Başkanı olur, makamlar gelir geçer. Ama mesele ülkenin gidişatının daim olması ve hizmetlerin bu ilçeye de gelmesi. Tabii seçim meydanlarında görüyorsunuz, artık başladı palavralar. Siyasetçiler gelir, bir güzel konuşur, atar tutar, yapmayacak da olsa önemli değil. Özellikle muhalefet için bu kolay. Zaten iktidarda değil ya. Şimdi soruyorum Geyve'de bazı arkadaşlara, oğlum bana oy verecek misin? Vermeyeceğim abi diyor. Niye? Çalışmayı mı beğenmedin? Yok abi diyor, sen güzel çalışıyorsun. E niye? Öteki adam diyor bana iş sözü verdi, beni zabıta yapacak. Şimdi biliyorum ki Geyve'de en az 300-500 tane zabıtalık için bekleyen kardeşim var. 300-500 tane makam şoförlüğü için bekleyen kardeşim var. Niye? Seçim geldi ya, muhalefetin başka, yalandan başka yapacağı bir şey de yok. Şimdi yalan yanlış herkese bir şekilde bir şeyler söylemeye çalışıyorlar. Hasreten arkadaşlardan rica ediyorum. Yani böyle yalanlara kimsenin kalmasına gerek yok. Eğer 300-500 tane zabıta alınacaksa zaten bu kardeşiniz alır. 300-500 tane makam şoförü de olursa yine biz zaten yaparız bu işi. Bugüne kadar doğru dürüst çivileri yok. Çivileri. Ama şimdi gelmişler diyorlar ki biz Geyve'ye en güzel hizmeti getireceğiz. İnsanlara refah getireceğiz. Siz Geyve'ye geldikten sonra Geyve'de kinden başka hiçbir şey getirmediniz. Bunu hepimiz yakinen şahidiz. Esnaf kardeşlerimiz, esnaf arkadaşlarımız, gençlerimiz, büyüklerimiz bunu yakinen biliyorlar. Değerli dostlar, biliyorsunuz 2009 seçimlerinde bir seçim beyannamesi dağıtmıştım. 8.000 tane. Geyve'deki tüm evlerimize kapı kapı dağıtıldı. Orada sözler vermiştik insanlarımıza. Şimdi Geyve Belediyesi faaliyet raporlarını dağıtıyoruz. Lütfen rica ediyorum arkadaşlardan baksınlar. Ne söz vermişik, neyi yerine getirmişik. Ben ilçe başkanı olduğumda Geyve'de belki 120 kilometre, değil mi Şükrü abi, 2004 ya da 2005 yıllarında asfalt programı yaptık arkadaşlar. Yoktu. Yani olan asfaltı aslında biz sökmedik. Pamukova Geyve arasında bir bağlantı yolu yaptık. Eski siyasilerden de arkadaşlarımız var burada. Yıllarca konuşuldu, yapılmadı. Şimdi biz onu yaptık ya. Bu sefer muhalefet diyor ki o yola ne gerek vardı? Ya biz de demiştik ya seçimlerde onların hayalleri bile yetişemez bizim yaptıklarımıza. Yetişmiş mi? Yok. Yetişmemiş. Ben biraz çarşı merkezde büyüdüm. Çocukluğumda hep çarşıda geçti. Evimizin yanından geçen bir dere var. 84 yılından beri bu dereyi yapacağız diyorlardı. Yapmak yine 2009 yılında bize nasip oldu. Bu ekibe nasip oldu. 4.2 trilyon para çıkarttım bakandan. Dere ıslahı başladı. Bu sefer dediler ki ya kardeşim sen mi yaptın? Dereyi DSİ'ye yaptırdın. Ya DSİ'nin bakanı ben değilim. Ben de kurmadım DSİ'yi.
Doğalgazı getirdik, dediler ki Enerji Bakanlığı getiriyor, sen mi getiriyorsun? Yolları asfalt yaptık, ince oldu dediler. Rengi açık siyah oldu dediler. Yok çok kara oldu dediler. Ne yaparsanız yapın muhalefetteler. Dedim ya, hayalleri yetişmiyor. Şimdi garibanlarımıza ev yapıyoruz. Asgari ücretli kardeşlerimize. 92 metrekare daireleri 57,5 milyara veriyoruz. Adamlara batıyor. Diyor ki millet ev sahibi oluyor. Bunların hizmetle alakası yok arkadaşlar. Bunların zoru derdi makam koltuğu bizde olsun. Ne söylersek mübahtır. Yeter ki biz belediye başkanı olalım. Geyve'de kin olmuş, nefret olmuş, hizmet olmamış umurlarında bile değil. Biz göreve geldikten sonra Geyve'nin ilk kilitli parke taşı fabrikasını kurduk arkadaşlar. İlk. Ve şu anda Geyve Belediyesi olarak 105 tane kardeşimize ekmek verdik geldikten sonra. Bunları söz verdik diye almadık. Geyve'ye hizmet için aldık. Hizmet bunu gerektirdi. Her geçen gün hizmetimiz artıyor. Bakıyor, köylere gittiğimizde görüyorsunuz arkadaşlar. Bundan sonra Başbakanımızın bu çıkarttığı kanun, köyde ne varsa Geyve'de, Geyve'de ne varsa köyde olsun kanunu. O kilitli parke taşı fabrikasıyla inşallah önümüzdeki dönem içerisinde tüm Geyve'mizin köylerine söz veriyorum. Bizim önümüzdeki dönem içerisinde bir tane kardeşimiz çamura basmadan okuluna gidecek köyde yaşayan vatandaşlarımız. Gençler, biz sizlerle gurur duyuyoruz. Yani kanunun çıkış amacı bu. Bu büyükşehir kanunu da bu. Kanalizasyonunuza, suyunuza, ana yolunuza, temizliğinize, zaten temizliğinize yakın bir zamanda başlayacağız. Her şekilde söz veriyoruz değerli dostlar. Bu konuda gönlünüz rahat olsun. Niye bu kadar rahat söz veriyoruz? Çünkü yaptıklarımız, yapacaklarımızın teminatı. Ben Geyve'de 21 sene ticaret yaptım. 5 yıldır da belediye başkanlığı yapıyorum. Hiç kandıran olmadım. İnsanları kandırma gibi bir derdim de olmadı. Olabilecekleri söyledim. Olmayacakları da olmadığını insanlara ifade ettim. İlçe başkanı olduğumuzdan bu yana başbakanımız bize bu talimatı veriyor. Arkadaşlar dürüst olun. Her şey makam değil. Söz veriyorsanız yerine getirin. Söz vermiyorsanız da insanlara sebebini anlatın. Şimdi konuşmanın başında söyledim ya. Bu seçim çok önemli seçim. Sadece Murat Kaya'nın belediye başkanı olması seçimi değil. Orta Doğu coğrafyası bu seçim bekliyor arkadaşlar. Tüm Müslüman alemi. Niye? Şu anda Müslümanların başında en güçlü görünen ülke Türkiye ve Türkiye'nin başında da Recep Tayyip Erdoğan gibi başbakan var arkadaşlar.
Allah inşallah başımızdan eksik etmesin. O geldikten sonra ülkeye yapılanları görüyorsunuz değil mi? Sağlığından hastanelerine, yoğun bakımlarına, doktorların bize hizmetlerine kadar, yollara kadar. Okula gönderdiğimiz çocuklara hanım kardeşlerimiz kitap parası veriyorlar mı? Okula gönderdiğimiz çocukların kitapları artık ellerinde arkadaşlar. Bu ülkede özellikle Geyve'den bahsediyorum. 1000 haneye kömür dağıttık biz bu yıl. Yetmeyenlere de Geyve Belediyesi olarak ben yardım yapıyorum. 1000 hane. Ya bu kömür ocaklarını AK Parti hükümeti açmadı arkadaşlar. Zaten vardı bunlar. Özürlü evlatları olan aileler var. Yatalak hastalarımıza 450 milyon lira maaş veriyor bu devlet. Bakana da 700 milyon lira veriyor eski parayla. Şu anda annelerimizi de emekli etme derdine düşmüş başbakan. İnşallah o kanunu herhalde çıkartacaklar. Eğer bir sakat çocuğu olan annemiz varsa sigortasını da devlet ödeyecek, onu da emekli yapacak. Böyle devlet olur mu? Böyle hükümet olur mu? Allah için sizlere soruyorum. Yaşımız yetiyor. Belki yeni gençlerimiz, 18-20 yaşında olan gençlerimiz 12 sene öncesini hatırlamıyor olabilirler. Belki bazı siyasi akımlarda gençlik farklı düşünüyor olabilir. Ama arkadaşlar bunlar hizmet değil. Hizmet bizim anlattıklarımız. Yani çıkıp meydanlarla bağırmakla, slogan atmakla hizmet olmaz. Söyledim sizlere, bunların Geyve'ye yapabileceği bir çivi yok. Niye yok? Ya yapmadılar. Suriye'de, Halep'te 9 arşın atlıyoruz diyorlar. Burada arşın marşın yok. Palavra. Biz Geyve'de yaşıyoruz. Başka yerde yaşamadım ben. Genel müdürlükten falan gelmedim. Yapılan hizmetlere bakıyorum. Kitapçık hazırlamışlar. Hiçbir alakası yok. Şimdi dert ne? Murat Kaya olmasın ve Murat Kaya'nın ekibi olmasın. Aynı yukarıdaki gibi. Tayyip Erdoğan olmasın ve ekibi olmasın. Niye? Suriye'den gelen 600 bin tane Müslüman kardeşimize biz bakıyoruz ya. Bosna Hersek'te başı sıkışan Müslüman kardeşimize yardım gönderiyoruz ya. Afganistan'a, Pakistan'a sahip çıkıyoruz ya. Lübnan'a, Filistin'e, Mısır'a, Libya'ya sahip çıkıyoruz ya. Böyle başbakanı kimse istemiyor. Biz de onun adamı izledik ya Geyve'de. Adamlar diyor ki biz bu başbakanı istemiyoruz, bunu da istemiyoruz. Ya kardeşim sen ne yaparsan yap, istemezsen isteme. Bu mızrak bu çuvala sığmaz, Geyve'ni istiyoruz arkadaşlar. 2009 yılında yola çıkarken Geyve sevdamız var diye yola çıkmıştık. İnşallah Allah nasip ederse o sevdamıza devam ediyoruz. Geyve'de ne söyledik? Sloganımız huzura ve hizmete devam. Niye huzura ve hizmete devam? Huzur olmayan yerde hizmet olmaz. Geyve'nin bundan önceki eski halini buradaki arkadaşlarımız çoğunu bilirler. 94 seçimlerinde belediye başkanına oy vermeyen esnafların tezgahları kırıldı bu ilçede. Tezgahlarına kamyonlarca kum yıkıldı, pazar tezgahı açmasınlar diye. Bizim Yörüklerdeki esnaf arkadaşlarımıza ceza kesildi evlerine. Bugünün parasıyla belki 50 milyar, eski parayla, yeni parayla 50 bin lira.
Oy vermeyenlerin arazilerine yeşil alan koydular. Yol geçirdiler. Biz bunlara şahidiz. Dedim ya, bunların işi gücü insanlara zulmetmek. Kazayla bir seçim alırlarsa yine zulmetme derdindeler. İnşallah Geyveliler buna müsaade edecek mi arkadaşlar? Hiç kandıran olmadık. Biliyorsunuz Geyve'de masal anlatılır. Bir masalcı eski belediye başkanı var. Hani numaradan bakanı arar. Bir vatandaş gitti mi? Sayın bakanım diyor ama hikaye. Öyle bir şey yok. Gönderdiği adamı da suçlar. Bu adam bu işi yapmıyor diyor ama olmayacak iştir, bilir. Hiç bu işe yeltenmedik. Şimdi Geyve'de huzur var mı arkadaşlar? Murat Kaya geldikten sonra bir Allah'ın kuluna siyasi nedenlerle ya da oy vermediği ceza kestiğini duydunuz mu? Hayır. Bundan sonra keser mi? Hayır. Teşekkür ederim. Bak bu kadar güven sağlamış.
Dik dur, eğilme, Geyve seninle. Dik dur, eğilme, Geyve seninle. Dik dur, eğilme, Geyve seninle.
Şimdi Allah nasip ederse 23 Şubat Pazar akşamı yatsı namazında Geyve'de seçim bürosu açıyoruz biliyorsunuz. Öncelikle hepiniz oraya davetlisiniz. Seçim beyannamemi orada açıklayacağım. Seçim beyannamelerimiz hazır. Niye açıklamadım? Ya adamlar kopya çekiyor. Şimdi benim dedim projelerime sahip çıkmasınlar. Onun da bir kitapçığı geldi elime. Dediler ki başkanım bak sen karşındaki muhalefet bir kitapçık hazırlamış. Seçim beyannamesi ne kadar palavra varsa doldurmuş. İşin ilginç yanı Türkiye'de bugüne kadar camiler hep halk yaptı biliyorsunuz değil mi? Merkez cami yapılırken içimizden burada belki hepimizin ya istisnasız yardımı olmuştur. Seçim beyannamesine yazmışlar. Merkez camiinde biz yaptık diye. Ya halk yaptı onu, size ne oluyor arkadaşlar? Parkı güzelleştireceğiz diyor. Ya biz senin parkı nasıl güzelleştiririz zaten biliyoruz. Ya millet meydanlara çıkamıyordu Allah aşkına arkadaşlar. Gülüyorum ben bunlara da. İşte onun için seçim beyannamesini Allah nasip ederse
Çadırlarda oturacak yer yoktu.
Yoktu. Seçim beyannamesinde 23 Şubat akşamı açıklayacağız. Ali Fuat Paşa ile alakalı da 3 tane projemiz var. Devasa projemiz. Onu Ali Fuat Paşa seçim büromunun açılışında anlatacağım inşallah. Onu Geyve'de anlatmayacağım çünkü ulusal 3 tane projeden bahsediyoruz ciddi anlamda. Açıklayacağım projelerden bir tanesi de burada oturan tüm kadın kardeşlerimizi, hanım kardeşlerimizi, köylerde yaşayan vatandaşlarımızı ve gariban arkadaşlarımızı ilgilendiriyor. Öncelikle onu söyleyeyim. Allah nasip ederse orada göreceksiniz. Bakın belediyecilik nasıl olur, sosyal belediyecilik nasıl olur, belediye başkanlığı nasıl olur, kardeşlik nasıl olur, dostluk nasıl olur? Hep beraber bunları göstereceğiz. Gösteririz değil mi arkadaşlar?